Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, tek sırada giden, tek iple işlenen çok şık bir model göstereceğim. Yapması çok kolay. Görünüşü de ağır duran bir model. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Şöyle tek renk bir iple yapacağım ben modelimizi. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol yazısını tıklayarak bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca modelimizi yapalım. Ben iki tane yapmıştım. Şimdi sizlerle de iki tane, üç tane her neyse daha yapalım. Bir dakika şurayı kurtarayım. Bu sefer düz renk bir beyaz yazmama yapacağım modelimi. Hemen hızlıca ipimi sarıyorum. Şöyle göstereyim, ben altına ikişer zincir çekerek tığladım arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Yandaki tığlamaya giriyorum. İki zincir çektim. Yandaki tığlamaya girdim. Bu şekilde 5 tane tığlama atlıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Bu şekilde 5 tane tığlama atladım arkadaşlar. Şuradaki gibi. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada 1, 2 tığlama atlıyorum. 3. tığlamanın altından giriyorum. Baş almadan ipimi buraya sabitledim. Buradan 2 zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvadan girdim. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvadan girdim. 2, 2 alarak çıktım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde 8 tane trabzan yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım son trabzanımın tepesinden baş almadan battım. Burada bir yuva oluşturdum bu şekilde. Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim.
Bir kez baş aldım. Bu yaptığım yuvadan girdim. 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvadan girdim. 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvadan girdim. 2 2 alarak çıktım. 3 tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya tekrar giriyorum. Şöyle çiçeğimizin ilk taç yaprağını oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 alarak çıktım. 3 tane de buraya trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 alarak çıktım. 3 tane de buraya trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim ve kapattım. Üçüncü taç yaprağımı oluşturdum bu şekilde. Bir kez de baş almadan buradaki trabzanın tekrar tepesine giriyorum. Trabzanın seviyesine tekrar indim. Bir kez baş aldım. Buradan tekrar büyük yuvamdan 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. 2 2 alarak çıktım. 2 oldu. Bu trabzanlarımızı da 8'e tamamlıyorum yine. 3. 4. 5 6 7 ve 8. 8 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim ve kapattım. Şu şekilde modelimiz oluştu. 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığlamanın altından giriyorum. 2 zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. 2 zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. 3 oldu.
4 oldu. 5 oldu. Bu şekilde 5 tane tığlama atlıyorum şöyle. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada sayıyorum. 1, 2 tığlama atlayıp 3. tığlamanın altından giriyorum. Baş almadan ipimi buraya sabitledim. Kalan 2 tığlamada iki model arasında kalmış oluyor. 2 zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Yine burada 8 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Girdim yuvama. 2, 2 alarak çıktım. 3 yap oldu. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım son trabzanımın tepesinden girdim. Baş almadan yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şöyle yuvamı da aldım öne. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvadan girdim. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvadan girdim. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. 2, 2 alarak çıkarak burada 3 tane trabzan oluşturdum. Bir zincir çektim. Baş almadan girdim yuvama. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım aynı yuvama. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 alarak çıktım. Bir zincir çektim. 3 trabzanımdan sonra baş almadan girdim yuvama, kapattım. Bir zincir daha çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvama. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 alarak çıktım. 2, 2 alarak çıktım. 3 tane de burada trabzan yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Baş almadan yuvama girdim ve kapattım.
Şu şekilde. Burada bir tane sık iğne ile trabzanımın tepesinden giriyorum. Bir kez baş aldım. Büyük yuvamdan girdim. 2 2 alarak çıktım. Birazcık netliğimiz kaybolmaya başladı. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 alarak çıktım. 3 oldu. 4 5 6 7 8. 8 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Başa almadan girdim yuvamdan. Kapattım. 2 zincir çektim. Hemen yandaki kutucuğa giriyorum. 2 zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. Bu şekilde 5 tane daha kutucuk atlıyorum. Sonrasında modelimi yapmaya devam ediyorum. Anlamadığınız bir yer olduğunda videomu birazcık geriye sararak videomu tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben modeli çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben modelimizi. Modelimiz kalıp gibi oldu. Zaten trabzan kullanılan modeller genelde kalıp gibi oluyor. Çok da şık oluyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.